Selamlar herkese. Yepyeni Minecraft Survival bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ümit ve bugün Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son hatırlayacaksınız çok güzel çiçek farmları yapmıştık ve gayet güzel farmlar olmuştu bunlar. Bunlar sayesinde sınırsız boyalarımızı elde ediyorduk. Ayrıca bunun yanı sıra kakao farmı da yapmıştık ki bunu da boya için yapmıştık arkadaşlar. Video arkasında açıkçası uzun süreler boyunca slime farmında da AFK bıraktım. Ayrıca şöyle bir değişiklik daha yaptım. Buradaki arkadaşlar iskelet atlarının alayını götürdüm buradan. Buraya bir şekilde sığdırdım. Sonrasında geldim arkadaşlar buraya birkaç adet daha ağaç yaptım. Burası birazcık daha ağaç bakımından kalabalık oldu. İleride hoşuma gitmezse bu ağaçları tabii ki kırarım. İşte yerlerini değiştiririm falan. Tam emin değilim hani çıkan görsel bakımından. Ama bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Yani hoşuma gitti burası. Ayrıca şu yukarı kısma da bir build fikrim var. Ama ilerleyen videolarda bakacağız buna. Bunun dışında arkadaşlar video öncesinde bir hızlandırma izlediniz. Bu hızlandırma bizim yapacağımız bal farmına önderlik eden bir tür hızlandırmaydı. Biliyorsunuz burada bizim bir arı çiftliğimiz vardı. Hemen şöyle girelim. Biz arkadaşlar buradan işte şişeyle bal da toplayabiliyorduk. Veya dilersek gelip işte makasla da bal peteği de toplayabiliyorduk. Ya bu çok yavaş bir yöntemdi. Bu arada karaktere böyle maske ekledim. Nasıl olmuş sizce? Bence çok güzel olmuş. Yani bu çok yavaş bir yöntemdi. Dedim ki ben neden bal farmı yapmıyoruz? O kadar işte 50. küsürüncü bölüme gelmişiz. Artık bir tür bal farmına veya bal peteği farmına yapmanın zamanı gelmiştir dedim. Ve arkadaşlar video öncesinde çalışmalara başladım. Burada yaklaşık 16 tane kovanı dolduracak şekilde arı kastım. Ve işte burada tüm dolu kovanlar görüyorsunuz steklenmiyorlar. Çünkü hepsi dolu. Ayrıca gittim birazcık farmın ve işte ne bileyim sistemin, tasarımın, masarımın gerekli olan eşyalarını da arkadaşlar buraya doğru yığdım. Bunlar bal petekleri için. Şu şişelerse cadı farmından gelen arkadaşlar şişeler ve bunları ballarımızı toplamak için kullanacağız. Full bir otomatik sistem. Farmın yapımcısı şu anda ekrana çıktı.
Tam olarak kim olduğunu hatırlamıyorum. Yani şu anda ekranın sağ üst köşesinde falan çıkmıştır kimin yaptığı. Neyse uzatmayayım. Şimdi şöyle yanıma eşyalarımı alayım arkadaşlar. Şunlara pek şu anlık gerek yok. Aşağıda yapmış olduğum kazıyı gördünüz zaten. Buraya da şöyle güzel bir tasarım verdim. Böyle düz ve sade bir tasarım. Burada arkadaşlar farmımızı yapabileceğimiz kadar yeterli büyüklükte bir alan var. Şimdi buraya farmımızı inşa etmeye başlayacağız. Çok güzel diyorum ama nasıl başlayacağız? Şimdi öncelikle zemin tasarımından başlamak istiyorum açıkçası. Ve bunun için de öncelikle bir duvarlarımızın falan da belli olması gerekiyor. Şöyle eşyalarımızı alalım. Şimdi şuradan bir sıra daha şöyle odun çekiyorum arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz yerden. Sonrasında bir sıra şöyle köşeye petek bloğu koyuyorum ki çok hoş gözüküyor. Dokusunu çok seviyorum. Sonra bir sıra daha bu şekilde odun çekeceğim. Böylece güzel bir görüntü oluşacak. Sonrasında arkadaşlar geleceğim, diyeceğim ki şöyle yapsak nasıl durur? Böyle tuzak kapılı falan. Bence bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Çok hoş oldu ha. Aynısını şuraya da uygularsak. Gerçekten çok hoş oldu ha. Bir şey diyeyim mi? Şaka, şaka yapmıyorum arkadaşlar. Hani şakası söylüyorum. Çok hoş oldu. Böyle iki boşluk bırakacağım. Burada da iki boşluk. Sonrasında bir iki boşluk daha bırakacağım. Toplamda yani 3 adet gözümüz olacak buralarda. Böyle kolonlarımızı üçer blok yüksekliğe doğru çıkartalım. Soyalım bunların kabuklarını. Crafting table yapalım kendimize şöyle bir adet. Çok fazla değil. Bir tık tuzak kapısı yapsak. Burada da aynı dizaynı uygulasak bence çok tatlı durur arkadaşlar. Tabii ben bunun tasarımını yaptığım için hani devamında neler yapacağımı da biliyorum ama size böyle anlatmak falan da hoşuma gidiyor açıkçası. Böyle bir adet daha tasarım. Nasıl oldu? Bence güzel oldu. Sonra buradan bir kolon çıkartalım. Patı patı patı. Sonrasında zaten burada varillerimiz olacaktır. Buradan yine 3 boşluk bırakıp bir kolon çıkarttım. Sonrasında şöyle peteklerimizi yine koyalım. Burayı da bu şekilde yapalım. Hadi anasını satayım. Hadi burayı da böyle yapalım. Pıtı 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 yapıyorum ve bunu da bu şekilde yapıyorum. Açıkçası çok basit bir tasarım. Şu an görmüş olduğunuz işlem. Ve çok da kolay bir şey. Yani siz de yapabilirsiniz. Tabi arkadaşlar bu bal farmı hani birazcık lüks bir şey. Hani bir insanın niye bu kadar bala ihtiyacı olur? Ya bal bloğundan bir flying machine falan yapar. Ya böyle güzel bir tasarım çıkartırsınız işte peteklerden falan. Ya bunun için kullanırsınız. Aksi takdirde çok da ihtiyaç duyacağınız bir şey değil bu. Ama yine de yapmanızı tavsiye ederim size. Şimdi gelelim arkadaşlar zemin bölümüne. Şimdi aklımda şöyle bir şey var. Şuraya kadar olan bölüme gelelim böyle. Kıralım arkadaşlar zeminimizi. Toplam görmüş olduğunuz üzere 4 ayrı sıra. Şimdi burada siyah mı kullanalım, sarı mı kullanalım? Bence siyah kullanalım. Şöyle arkadaşlar burayı fullden siyah betonla kaplayacağım. Hoş gözükecektir. Bakalım burada kalan bir yer oldu mu? Ya olmamış. En azından burada rahatlıkla şalkırlarımızı koyabiliriz. Daha sonrasındaki şu 4 bloğu da kıracağım. Buraya sarı koyacağım. Ardından yine şu son 4 sırayı da kıracağım arkadaşlar. Şu bir tık fazla oldu. Bunu da kırdım ve buraya da siyah betonumuzu çekelim bakalım. Muazzam oldu. Böyle bir şey deseni oldu. Arı deseni oldu arkadaşlar. Bence arılarda siyah daha yoğunluklu bulunan bir renk. Tabii <laughs> sizin bu konudaki görüşünüz nedir bilemeyeceğim. Buraları da birazdan koymamız gerekecek ama şimdilik üstümüzde bulunsun bunlar sadece. Şu odunlardan birazını koyalım. Şunları giyelim de yer kaplamasınlar envanterimizde. Böyle şunu alacağım biraz. Suyumuzu alalım. Bir de redstone çantamızı çıkartmamız gerekecek arkadaşlar. Şimdi asıl gelecek sistemimizi yapmaya. Şu varillerimizi şimdiden şöyle bir koyalım. Depolamayı yine varillerle yapacağım. Bilmiyorum, şu son dönemde varilleri kullanmak bayağı hoşuma gidiyor. Tabi dilerseniz değiştirebilirim. Şimdi. Burada fırlatıcı alacağız. Karşılaştırıcı. Toz alacağız biraz. Cam alalım. Şunları alalım. Bunları bir atalım bakalım envanterimizden. Bunları en son artık. Şimdi arkadaşlar şu görmüş olduğunuz hizanın bir arkasında toprak sıra çekeceğim. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 sıra. Aynı şekilde burada da yapacağım aynı şeyi. Buraları değiştirelim bari zemini. Buralar gözükecek gibi gözüküyor çünkü. Gözükecek gibi gözüküyor neyse. Gerçekten hani mükemmel cümleler kurmuyor muyum arkadaşlar? Sizce de hani böyle garip cümleler konusunda benim üstüme birini tanıyor musunuz? Yani hani benden daha garip cümle kuran birini tanıyor musunuz? Yani ilginç. İlginç biriyim. Şimdi bunları da atalım şöyle. Şu anlık ortam fena değil. Bir tık şöyle ışık koyabiliriz etrafa. Umarım karanlıktan dolayı görüntüde pikselleşme yaşanmaz. Şimdi şöyle bir su kanalı oluşturacağız burada. Çünkü toprağı çapalamamız gerekecek. Aşağıdan huni hattı geçireceğiz daha doğrusu. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Huni hattı geçireceğimizi söyledim. Şimdiden huni hattını geçirelim ki hani depolama sistemine giden yer belli olsun en azından. Şöyle pata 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 hunilerimizi geçirelim. Açıkçası çok kolay bir sistem bu bal farmı. Siz de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok iyi bir sistem. Çok hani verimli bir sistem. Zaten evimizin yakınlarına yaptığımız için farmı sürekli olarak çalışan bir sistem olacaktır bu. Yani o konuda kafanız rahat olabilir. Sizlere şimdiden onun garantisini verebilirim açıkçası. Sonra yine şu çimenlerimizi şöyle sıralayalım. Allah, niye girdik? Bunlar da tamamdır. Şimdi buraları artık sularla doldurabiliriz. Hop, sınırsız su pıtı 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 yapıyoruz. Buraları sulamış oluyoruz arkadaşlar. Çok kolay bir sistem. Dediğim gibi kolaylıkla sizler de yapabilirsiniz. Şimdi gel gelelim ki bizim burada arkadaşlar kovanlarımız duracak. Şu an koymuyorum çünkü arılar çıkabilirler. Bunun yaşanmasını istemediğim için. Şimdi fırlatıcılarımızdan bir olay yapacağız şurada. Kendime şöyle destek bloklarını çıkarttım şu hizada. Kafa hizasının bir üstünde. Ardından şöyle geldim ve aşağıya bakacak şekilde fırlatıcılar koyuyorum arkadaşlar burada. Ki aşağıdaki şeyleri kırabilecekler bunlar. Nedir onun adı? Kırabilecekler değil. İçindeki balları alabilecekler. Şişelerdeki, bunun içindeki şişeler. Ardından Şuradan bir destek aldım. Sonrasında şu şekilde bir dizayn uyguladım arkadaşlar burada. Bunu her yere uygulayacağım. Yani şurada bir destek bloğu olacak. Bizim karşılaştırıcımıza sinyali ileten bir tür blok olacak. Karşılaştırıcılarımız burada olacaklar. Ardından şöyle iki sıra çekeceğiz. Sonrasında bir sıra camımızı çekeceğiz. Görmüş olduğunuz şey ortaya çıkacak. Sonrasında bir blok şöyle geleceğiz. Bunu çekeceğiz ama redstone tozlarımızı şöyle koyalım buraya doğru. Sonrasında şuraya bir ışık atalım. Redstone'larımızı yine buraya koymaya devam ediyoruz. Cam sayesinde sinyal yukarı çıkıyor. Sonrasında bunları bu şekilde arkadaşlar burada görmüş olduğunuz her bloğun üstüne yine de yeniden koyacağız. Ardından bu fırlatıcıların depolamaları için şuradan şey vereceğiz, huni vereceğiz. Sonrasında ben şuraya sandığı koymayı planlıyorum. Hunileri buradan buraya doğru çekelim. Sandık alalım biraz yanımıza. Böyle gelelim. Buradan yüklememizi yapacağız. Bu sırada arkadaşlar fullden şişeyle bal toplayacağım. Şimdi bunun aynısını karşıya uygulayacağım ama karşıda bir tık farklılık olacak. Öncesinde şu yapacağımız yere kadar olanını ben bir yapayım. Sonrasında anlatmaya devam edelim. Arkadaşlar neredeyse karşıdaki sistemin aynısını hazır hale getirdim. Tek eksiğimiz hunileri koymak. Burada şöyle bir farklılık olacak arkadaşlar. Yine hunileri bu şekilde baktıracağım bütün fırlatıcılara. Ancak şöyle bir farklılık yapacağız dediğim gibi. Burada yarısına kadar şöyle bir huni çekeceğim. Ardından tekrar diğer ortadan bir yön alıp buradan yani sağdan sola doğru çekeceğim bu kez. Çünkü arkadaşlar bu tarafa makaslarımızı koyacağız. Birazcık da petek bloğu elde etmek istiyorum. O yüzden bal peteği elde edeceğiz bunlardan. Burada 2 adet sandık koydum. Ve neredeyse sistemimizin büyük bir kısmını hazır hale getirdik. Şöyle yanıma birazcık odun alacağım açıkçası. Odun lazım olacak bize. Şöyle geçebilirsem çok iyi olacak ama geçemiyorum. Şöyle yapalım, uçalım arkadaşlar. Şimdi şu görmüş olduğunuz yerler var ya arkadaşlar. Ben şahsi olarak şuradan bayağı bir blokla kapatacağım buraları. Çünkü fırlatıcılar şeyleri aldıktan sonra, balları aldıktan sonra etrafa saçılabiliyor. Bunun olmasını istemediğimiz için arkadaşlar böyle bir şey yapacağım. Öreceğim ki buraya hani etrafa ballar saçılmasın, direkt bizim depolamamıza gitsinler diye başvuruyorum arkadaşlar. Tabi şurası gerekli olmayabilir. Hani iki sıra koymanız yeterli olacaktır. Ben birazcık daha garantici olduğum için bu konuda bu şekilde yapacağım. Tabi size de bunu yapmanızı öneririm. Şimdi arkadaşlar neredeyse buradaki tüm işimizi bitirdik. Şu toprakları çapalamamız gerekecek. Çimenli toprakları. Bu şekilde de üstlerine çiçek ekilebiliyor. Öncelikle bunları bir çapalayalım. Zaten redstone'sal işlemin çoğunu bitirdik. Bir depolamada kullanacağımız redstone'lar kaldı. Bu arada yüzümde maske var ve sürekli hani rahatsız ediyor konuşurken. Açıkçası bu durumdan birazcık muzdaribim. Şimdi yanıma birazcık çiçek almam gerekecek arkadaşlar. Tek blokluk çiçeklerden. Şöyle bir Çıkalım sudan, şöyle yüzelim. En güzeli şuradadır arkadaşlar. Gelelim buradaki kırmızı çiçeklerimizden alalım. 29 tane ver, o bize yeterli olacaktır zaten. Bunları oraya doğru ekeceğiz arkadaşlar. Ardından kovanlarımızı koyacağız ve önüne bir camla kapatacağız. Hemen şöyle inelim ve bu söylediklerimi yapmaya başlayalım. Şimdi şu çiçekleri ekiyoruz. Bir yer kalmasın. 8 tane oraya, 8 tane buraya. Ardından kovanlarımızı koyacağız ama onun öncesinde şöyle bir şey yapmak istiyorum. Kendime birazcık daha şunlardan ver. Şöyle üst ve alt kısımları görünmeyecek şekilde merdivenlerle kapatalım arkadaşlar. Böyle değil. Şöyle. Hem daha hoş gözükecektir, hem daha rahat bir çalışma alanı sağlayacaktır bize. Yani açıkçası hani görüntüsünden dolayı koyuyorum bunları. Yoksa siz normal blokla da kapatabilirsiniz. Ama yani bu tür tasarımlar hoşuma gidiyor açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Kullanmayı da seviyorum. Sonra şu üstümüzdekilerden birazcık kurtulalım. Şunları alacağız yine birazdan ama şunu at. Şimdi gel gelelim ki şu yukarıdaki kovanları alalım arkadaşlar. O kovanları koyacağız. Çünkü arılarımız onların içinde. Yani böyle bir durum var. Ben kovanları ne yaptım? Yani kovanları ne yaptım müdür yani? Nereye attım arkadaşlar? Aşağı götürmüş müydüm ben onları ya? Vallahi hiç farkında değilim. Kafa gidik biraz. Kafa gidik. Geç uyandık tabi. Kafa yerine gelmedi. Ha burada arkadaşlar arı kovanlarımızı oradaki her yere doğru koyacağım. Üstümde 8 tane var mı? 6-8 tane var. Böyle üstümdekilerden kurtulayım. Birazcık cam alacağım. Şimdi burası çok garip ve birazcık zor olacak arkadaşlar açıkçası. Şöyle birer blok şey yapacağım. Şimdi arılar çıkmadan bunları koyacağım. Kapatacağım. Ardından şöyle pıt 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 bunu da koyacağım. Sonrasında pıt pıt ve pıt yapıp burayı da kapatacağım. Kovanlarımızı koyduk. Burada diğer arı şeyleri var ya, kovanları var ya, bu arı yuvası da ya tam tersi diğerleri var ya, doğal olanlar. Onlarda da çalışıyor bu sistem. Merak etmeyin, hani onları da kullanabilirsiniz sizde bulunuyorsa. Bende olmadığı için ben bunları kullanıyorum. Aslında bunlar daha kolay. Yani ne yalan söyleyeyim, bunlar daha kolay arkadaşlar. Şöyle bunlar da stacklenmediği için bir tık sıkıntı çıkartıyorlar. Şöyle pıt pıt atalım burayı da pıt pıt ve son olarak pıt yapıp hop. Evet. Ne kadar arkadaşlar sistemimiz neredeyse tamamlandı. Birazdan şalterlarımızdaki eşyalarımızı da getireceğiz. Ancak depolama işini öncesinde bir halledelim dilerseniz. Şurada benim hunilerim var. Yedek bir eşya var mı üstümde? Sanırsam yani eksik bir eşya yok. Klasik arkadaşlar depolama sistemini yapacağız. Bu tarafa petekler gelsin, bu tarafa da şişeler gelsin istiyorum. Hani şu ikisine. Çünkü daha fazlasına ihtiyacım yok açıkçası. Klasik olayımızdır. Varillere hunilerimizi baktırırız. Ardından Şöyle bir şey yapacağız. Çünkü bunların ikisi birbirine birleşik olacak. Bu ayrı olacak. Bunun için şöyle bir şey yapacağız. Buradan bir destek alacağız. Ya buraya işte klasik ayırıcı sistem dizaynını çıkartacağız. Yineleyiciyi koyduk. Bunları da koyduk. Şeyi de, meşaleyi de koyduk. Lan yukarı çıkamadım be. Yukarı çıkamadım be. Arkadaşlar şaka olmalı. Düşüyorum. Şaka olmalı bu. <laughs> Şaka gibi ya. Karşılaştırıcı. Sonrasında tozlarımızı koyuyoruz. Buna bir şey bıraktırıyoruz. Ne bunun adı? Bunun adı neydi? Huni bıraktırıyoruz arkadaşlar buna doğru. Sonrasında bir huniyi yanındayken aşağı doğru baktırıyoruz. Sonrasında şuradan bir destek alacağız. O giderse gitsin. Yukarıdan da bir huni hattı geçecek. Sistemlerimiz buradan gelecekler. O aşağı doğru dağılacaklar. Bakacaklar, burada bir tür kilit var. Oradan geçemiyorlar. Bal şişeleri buraya doğru gidecekler. Bal petekleri de o kilitten aşağı doğru gidecekler uyumlu itemler oldukları için. Sistem bunun üstüne kurulu. Şu huniyi birazcık daha şöyle devam ettirelim. Sonrasında şeyleri yapmayı unuttum. Bazı eşyaları almayı unuttum. Bunları alalım. Şöyle geldik. Şimdi buradan yukarı doğru çıkarsak biz itemlerimize, yani bırakıcılarımızla şöyle çıkıyoruz. Aynen o şekilde. Bir adet sandığa ihtiyacımız var. Şuraya atmıştım galiba. Şöyle ikili sandığa ihtiyacımız olacak. En iyisi destek bloğu arkadaşlar. Böyle uçup benim gibi aptal aptal denemeyin siz. Böyle gelelim. Bu şekilde değil. Vallahi billahi var ya, işkence, yemin ederim işkence ya. Bu şekilde bunu baktıralım. Sonra. Şuradan bir adet daha bırakıcı ekleyeceğiz. Hunimizi buna baktıracağız arkadaşlar. Ardından şu huni sistemini buradan değil, bakın bir şeysinden geçireceğiz. Yani bunu da bu şekilde buradan bağlayacağız. Veya şey yapabiliyorsak buradan bağlayalım ya. Çünkü arkadaşlar burada bir tık sıkıntı çıkabilir. Onun yaşanmasını istemediğim için oradan baktıracağım buna. Klasik bizim şey sistemimiz var ya, o yukarı atma sistemimizi kullanacağız. Bunu da buradan şöyle bir kıralım. Birazcık hızlanmam gerekiyor açıkçası. Kayıt 25 dakika olmuş. Hani böyle kolay bir sistem için bile bu kadar uğraşıyorsak. Yani bizim halimiz birazcık sıkıntıdır arkadaşlar. Yani ne yalan söyleyeyim, bizim biraz durum sıkıntı. Böyle birazcık hızlanalım. Yapayım bakayım ben bu asansör sistemini. Zaten onlarca kez gösterdim. Hemen yapalım onu da. Arkadaşlar her şeyi yaptığımı düşünüyorum. Yani şu anda hani çalışması gerektiğini düşünüyorum. Bir de şunu şuradan bağlamayalım ben. Kötü durdu burada. Böyle yapalım. Sonrasında gübre varillerini koyalım buraya. Hızlı transfer edilsinler bunlar buradan. Aynı şekilde de buraya da koysak. Depolama sistemi şu anda çalışacaktır. Sadece tek eksiğimiz şu ayırıcı sisteme eşyasını koymak olacak. Onu nasıl yapacağız? Hemen şöyle üstümüzdeki eşyalardan birazını atalım şöyle.
Redstone itemlerini falan. Bir arkadaşlar envanterimi temizleyeyim ben de. Sonra devam edelim olmadı ya. Şimdi arkadaşlar sıra geldi bu sistemleri çalıştırmaya ve depolama sistemini yapmaya. Envanterimi de toparladım o sırada. Böyle bal peteklerinden kullanacağız biz bu ayrıcı sistemde. Geri kalanlara bal şişeleri gidecek zaten. 21 tane yapsak yeterli olacaktır zaten sistemi çalıştırmak için. Hemen inelim. 16 stacklenebilen bir şeye de ihtiyacımız olacak. Bu arada şunu kapatsak gayet tatlı olacak. Şöyle şurayı kapatalım. Destek bloğumu aldım. Şöyle yukarı doğru gideceğim. Depolamada şöyle bir şey yapacağız. 4 tane inci ve geri kalan şöyle balları koyacağım. Bunlar arkadaşlar sürekli olarak 29'da sabit bir şekilde kalacak bal petekleri. Gelen aşağı gidecek. Burası 29'da kalacak. Diğer işlemlerse buradan bu şekilde aktarıma devam edecekler. Hatta bunu şu şekilde alırsak gösterebileceğim. Yani gelenlerin artık diğerleri buradan aşağı doğru gidecekler. Sisteme başka bir eşya da karışırsa onlar da bal petekleriyle birlikte gidecekler. Şimdi yine bir yukarı doğru çıkalım arkadaşlar şöyle. Bayağı da bir uzattım açıkçası bu videoyu. Bilmiyorum neden böyle oldu. Buradan bayağı bir shulker box alacağız. Bu shulker box'ları neyi de kullanacağız? Hemen anlatacağım birazdan size. Shulker box'larımızı aldık. Şöyle aşağı doğru bir inelim bakalım dilerseniz. Açıkçası cadı farmını yapmak bu farmda kullanacağımız eşyalar bakımından çok çok iyi oldu arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Cidden çok kullanışlı olacaklar. Şimdi burada şişelerimiz var. Cam şişelerimiz. Bunları buradaki sandığa doğru yükleyeceğim arkadaşlar. Bunlar yerlerini alacaklar. Bütün cam şişe stoğumu yükleyeyim de. Fırlatıcılardaki yerlerini alacaklar. Yetmezse dahasını getiririm. Yani cadı farmında birkaç saat AFK bırakırım. Sonrasında gelirim. Cam şişeleri yine getirmeye çalışırım arkadaşlar. Yani kısacası hani buraları cam şişeyle dolduracağız ki buradaki arkadaşlar sistemimiz otomatik bir şekilde dolsun. Yine bunu da şu karşı bölümde de uygulayacağım. Yani bunlar bizim bildiğiniz kovalarımız olacak. Ama bunlar şişe yani. Bildiğiniz farmdaki kullanacağımız depolamada işimize yarayacak itemlerden biri olacak bu. Son bir shulker şey kaldı, cam şişe kaldı. Bunları da şöyle arkadaşlar getirmeye çalışacağım. Ben zaten video arkasında bunları eşit bir şekilde dağıtırım ama hani şimdiden sizlere sadece içlerine koymayı göstereceğim. Tabi bunun nesini şey yapacağız. Göstereceğim bilmiyorum ama. Sonrasında şu makasları arkadaşlar geleceğiz bu taraftaki, yani bu sol taraftaki yere yığacağız. Zaten bunlar stacklenemediği için hani kolay bir şekilde doldurabilirsiniz buradaki şeyleri falan. Bayağı da ben demir de getirmiştim yanımda. İşte makaslar yetmezse diye. Onları da koyacağım. Hadi bakalım bir şu işlem bitsin. Lan ne oluyor? Arkadaşlar yapabildiğim bütün şeyleri yaptım. Makasları yaptım. Gerçi bir tane eksik yapmışım. Onu da şöyle yapalım. Hop. Evet, yani buradaki makas yerleri tamamıyla doldu.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi buradaki bütün şeyleri de demirleri de şey çevirdim. Makasa çevirdim, koydum. Arada bir saçmalık yaptım. Umarım oraları kesmişimdir. Buradaki cam şişeler de oluyorlar. Yetmezse tekrardan cam şişe yapacağım falan filan. Neyse. Şimdi çatı bölümüne geldi. Çatıyı yapacağım. Sonrasında videoyu bitireceğim zaten arkadaşlar. Şöyle düz bir çatı yapacağım açıkçası burada. Hani çok da uğraşmak istemiyorum, ne yalan söyleyeyim. Şimdi bir işim çatı mı kaldı benim? Bir işim çatı kaldı açıkçası. Ona da bir yer yaparız. Böyle bir düz çatı yapacağım önce. Şimdi çatıya biraz kor ekleme zamanı geldi. Şöyle kısımları kıracağım arkadaşlar. Dümdüz çatımı yeri. Şurada bir sıra bırakacağız. Şöyle bir adet destek bloğu koyacağım. Şöyle yarım blok kadar yukarı çıkartacağım. Açıkçası şu anda rastgele yapıyorum. Deneme dünyasından çok çok farklı olacak şekilde. Çünkü bunu aklımda tutamadım arkadaşlar. Birazcık da bugün modum düşük. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle gelelim. Bunu da bir yarım blok kadar yukarı çıkartacağım. Buradan inciyle geçelim. Bunları da toplayalım. Son olarak şurayı da şöyle aydınlattık mı? Tamamdır be arkadaşlar. Burayı da kapatıyoruz. Farmımız tamamlandı. Açıkçası videonun ortalarından sonlarına doğru birazcık da modum düştü, farkındayım ama hani böyle anlatırken yapmak bir tık sorun oluyor benim için. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş burada eşyalar geleceklerdir. Şöyle olacak. Bu sistem full dolduğunda kovanlar otomatik bir şekilde kullanacak bizim bu şişelerimizi ve şeylerimizi. Ne onların adı? Şişelerimizi ve makaslarımızı. Daha sonrasında çıkan eşyalar şunların altından düşecekler. Hunilerden çekilip dağıtma sistemine gidecekler. Görüyorsunuz burada bizim bütün arılarımız var. Bu arıları kasmak benim için çok çok uzun zaman aldı. Ve gelen arkadaşlar ballarımız burada birikecekler. Açıkçası çok kolay bir sistem ama ben anlatırken bir tık sıkıntı yaşadığımı düşünüyorum. Bu arada aydınlatma konusunda istediğinizi yapabilirsiniz. Orasına ben karışmıyorum artık. Açıkçası güzeldi. Benim için bayağı da eğlenceliydi. Ancak arkadaşlar bugün dediğim gibi biraz modum düşük. Bunun için de kusura bakmayın. Hani kurduğum cümlelerde hata falan olursa. Neyse daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.